Videoya girmeden önce baktım 55.000 UC var. Ana dedim, 55.000 UC vardı. Lan dedim, boku yedik. Videoda eksik UC göstereceğiz. Story'de öyle atmadık dedim. Şimdi baktım 75.000 UC olmuş. Biraz arayayım.
Yine.
Allah'ım inşallah benim kendi hesabımda da 100.000 UC olur. Amin. Lan 101K oldu UC.
Ne?
Oha! 101.
<laughs> Ümit, ben kendi hesabıma 101K 100K diye dua etmiştim ya. Kanka şimdi bizim anlamadığımız bir şey var.
Evet.
Biz duayı benim hesaba yaptık. Sen bu hesabı yüklemişsin UC'yi.
Dua iletilirken yanlış iletilmiş.
<laughs> Ben kendime de şuradan bir 10 tane uçak sallıyorum. Helal et hakkını. Şimdi Ümit yollama gülüşü attı, tamam mı? Benim ID'mi biri bana ulaştırabilir mi? <laughs>
586 444 725.
Arkadaşlar bugün rastgele hesaplara uçak yolluyoruz bugün arkadaşlar. Bugün rastgele bir hesap geldik. Bakalım bu kardeşimizin popülerliği güzelmiş. Ben Ümit. Böyle bir şerefsizliği <laughs> yok yok yapma.
Bir çıkartalım. Bir duruma bir bakalım.
Aa!
Yok canım.
Gerçekten yanlışlıkla mı?
Yanlışlıkla ya.
Tüh ya.
<laughs> Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve başlıktan da gördüğünüz gibi ki şu an canlı yayındakiler başta ne olduğunu bilmiyor. Siz biliyorsunuz. Efsane bir hesap tanıtıyorum ve şu an tanıtacağım hesabı 19.000 dolara sattı. 19.000 dolar kaç para yapıyor Caner?
147.000 TL.
Tövbe Rabbül Alemin. Bu arada hesap alış satış konusunda prosedürü bilmiyorum. Ben karışmıyorum. Bana hesap verildi. Bana söylenenleri söylüyorum. O konuda hiç karışmıyorum. Hesabın sahibi Ümit bu arada arkadaşlar. Marjinal oyundaki ismi de Ümit. Bak bu konuda çok hassas. Ümit ve bu arada önemli de bir olayımız var. Biz şu anda Nono Live'da canlı yayındayız. Bak hatta Elite Royal Pass çekilişi yapıyoruz. Gördün mü? Gelseydin Elite Royal Pass'ini kapardın. Canlı yayınlar her gün Nono Live'da canlı yayınlara gelip çekilişlere katılabilirsin. Sen de ekmeğine bakabilirsin. Canlı yayınları sakın kaçırma, her gün saat 7'de. Şimdi bu hesapta 100.000 UC vardı. Belki videonun başına bir yere koymuşumdur. Kendime 10 tane uçak attım çaktırmayın. Bu hesapla bir önce hesabı tanıtacağım. Ondan sonra buradaki UC'leri ezeceğim arkadaşlar. Bu hesabı nasıl tanıtacağımı hiç bilmiyorum. Gerçekten nasıl tanıtacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu arada Ümit bana Instagram'dan ulaştı. Siz de bana Instagram'dan dertlerinizi anlatabilirsiniz. Tasalarınızı anlatabilirsiniz. Kutu açtırabilirsiniz. Bir şeyler. Abi UC istiyorum diye demek hariç her şekilde ulaşabilirsiniz. Instagram'ım ekrana şu an çıktı. Egoist Pati. Bu hesapta neyi tanıtacağız arkadaşlar? Bana anlatın. Çato, Memo, Caner. Bunların hangi birini tanıtayım?
Abi sen
Yükseltilebilir silahları tanıtırsak bence yeterlidir.
Kardeşim burada bir dakika. Tek hayalim var. Godzilla. Eski zamanında benim çıkartamadığım Godzilla bu hesapta var mı? Yo, olursa çok üzüleceğim.
yani bence şu an çift sürümdeki kıyafetler de var burada.
Galiba... <laughs> Bu arada Godzilla yok.
Tabii daha gelecek olan.
Oha.
Nasıl yok?
Aa.
Vallahi Godzilla yok.
Kırmızı değil mi o?
Kırmızıydı Godzilla. Godzilla yok. Oh. Rabbül Alemin. Bu da full değil mi? Evet. Bunu her şeyini fullledi zaten bu hesap arkadaşlar ama içinde tek tük yok. Siz de hatta yorumları yazın bakayım. Şu hesapta şu an hani videonun içinde görmediğiniz, normalde bu kıyafet vardı, bu hesapta yok mu? Yazabileceğiniz ne varsa yazın. Vallahi çok sağlam hesap. Yükseltilebilir silahlara baktığımızda AK'si zaten full. Bu bizim neydi o? Cehennem ateşi de burada 7. seviye olan.
Böyle bir AKM mi var lan? M4 bu. M4 Beril karışımı bir AK'si var burada. 7. seviye silahlar. Hatta ben buradan değil de atölyeden göstereyim direkt silahları size. Bunu niye gösteriyorsunuz derseniz benim izlerken içim böyle ağzımın suyu akıyor. Sizin de aksın diye gösteriyorum. Bunu birazdan biz fullleyeceğiz. Bunu daha çıkartmamış. Bu var mı? Yok. Bunlar gelmedi galiba. Aa, bu da yok. Bir saniye. Bak bu var. Bu full.
Bu full.
Bundan sonrası full galiba arkadaşlar. Oha bu ne güzelmiş lan. AVM. Kar 98, Bizon, AK, UMP, oy anam, oy. Ben birinde ölüm mesajını açacağım diye kafayı yiyorum ya. Ümit neler yaptın kanka bu hesaba? Arkadaşlar gerçekten hesap hayvan gibi dolu. Bu arada bu videoda yorumlara ID'sini yazan, kanala abone olup videoya like atan 10 kişiye de ben Royal Pass ısmarlıyorum. Hem de elitinden. Elit Royal Pass istiyorsan hemen like at, abone ol, yorumlara da oyun ID'ni yazmayı unutma.
Bu videoya like atanlar inşallah hayatı boyunca korona olmaz.
<laughs> Anası babası uzun yaşasın.
Amin. Amin.
Hesapta her şey var arkadaşlar. Bir tek bu Hunter Spin'i dedi ki abi bunu ben arabada geçerken bir 30 bin UC'lik açtım dedi. Biz kalp krizi geçirdik. Yani öyle geçerken açtım, ne çıktı ne çıkmadı bilmiyorum dedi. Bunları da almamış. Gerçekten sürprizlerle dolu bir hesap. Yani burada yoldan geçerken bir şey alıyorsun. Allah'ım şunlara bak. Aha tavayı almamış. Bak benim sende bir tavası oldu. 653 parça. Aha bak bunu çıkartmamış ve ben bunu bedavaya aldım sana. Bu kıyamı da unutma Ümit. Pembe tüy giysisi. Bir kırmızının da benim sayemde geldi kankam. Bak bunu unutma. Şimdi önce şu M416'yı bir çıkartalım. Günün... Bak vizyonsuzum ya. Hala günün ilki açmaya çalışıyorum ya. Görüyorsun değil mi?
90.000 var orada, 90.000.
Hala günün ilki açmaya çalışıyorum ya. Şunu bir onlu onlu seri vuracağım. Bunu geç diyelim.
Ne?
O ne?
Arkadaşlar kısa bir videoydu. Hesap böyle. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Oğlum ben nasıl çıkarttım onu? Kendime 400 kere çevirdim bunu.
Abi bence senlik bir şey yok. Tamamen hesabın zenginliğinden dolayı.
Vallahi hesabın zengininden. Oyun kendi diyor. Al kardeşim diyor. Sen de zaten para bak. İlla çıkartacağım, beni hiç yorma diyor ya.
Bizim ayıbımız, vermemişiz sana. Önceden yollamamız lazım falan diyor.
<laughs> Oğlum şurada solda bir tane bile dolmadı da. Abi
Ne yapacağız şimdi?
geri kalan UC'leri kendime uçak mı alsam?
<chuckles> Mantıklı mantıklı.
Bence bak 10.000 UC'lik uçağı hak etmişsin bak.
90 tane, 90 uçak.
Hak etmişsin bak. 10.000 UC'lik uçağı hak etmişsin gerçekten.
Oy! Siz bir dakika bunu görmüyorsunuz. Parça sayısına bakar mısınız?
22 tane mi?
22 tane mi?
Buyurun.
E buyurun.
<laughs>
Buyurun abi.
Boya yetmeyecek herhalde.
Az tam yetmeyecek ama.
Aha boya bitti. Bir dakika, boya hesabını kitabını yapmamız lazım.
Parça da tam yetmeyecek. 27 tane falan gerekiyor.
Parça yetmiyor mu? Bunun bir sayısını alalım. 17, dur 4 tane buna. 9, 6 daha 15, 22.
15.
Bize 5 tane parçacık lazım. 5 tane daha parçacığı hemen çıkartıyorum. Herkes rahat olsun. Herkes rahat olsun. 5 tane parçacığı. Ver.
Üçü buradan çıktı.
Bu kıyafetler var mıydı acaba onda lan? Bilmiyorum. Aa bu kıyafet de yok onda, hiç açmadı.
Hiç açmamış. Yok muhtemelen.
Biz 5 tane parçacığı biraz zor alacağız.
300 tane çevirdi bir önceki miydi?
Bir önceki yeri.
E bu çantayı da almamıştı o zaman.
Yok yok, bunların hiçbirini almamıştı. Hepsi benden geldi. Bizim 5 tane parçacığı çözmemiz lazım. Ama buradan mı harcam? Neyse şunu bir 300 diyelim. 300 dediğimizde zaten parça verecek bize. Direkt bunu bir 300 diyelim abi.
Zaten silah da gelecek ya, dönüşecek direkt.
Ha, bir tane de silah gelecek.
Yalnız biz sevinmemeye başladık, farkındasınız değil mi?
Bas bu. Artık ben o ilk M4'ü bulduktan sonra IQ'm düştü. Hop malzeme.
İyi.
Güzel, olur.
Ben buradan hemen bir 200 diyorum abi. Aradan bir tanecik daha parça çıkartırsak çok güzel olur. Bunu bitirin bundan bir... Aha bu kıyafet de yoktu, güzel.
Ne eriyor?
Silahı çıkartırsak kaç parçacık veriyor burası?
3.
Emin miyiz? Hop bir tane daha.
Öyle olması lazım.
Bu arada okeyiz bu arada.
Ay tertemiz.
Bir üç oradan alacağız.
Silah gelince fit aynen.
Ver silahı da. Babacım eyvallah. Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam güzel. Burada da çıkarmadığımız hiçbir şey kalmadı lan. Tek turda hepsini çıkarttık.
Bitti.
Abim iyi günler. Yani gerçekten hayatımın en talihli açılışlarından birini daha yapmış olabilirim.
O
Bak yemin ediyorum kendi hesabım değil ya. Hayvan gibi şanslıyım bunda da. 80 bin UC kaldı, ben hesabı tamamladım artık. Hemen atölyeye geliyorum. Laboratuvar. Hop bir seviye zıplat. Yetmedi lan galiba. Bir dakika. Ah boya.
yeter.
Boya yetmiyor.
Boya almam lazım. Benim acilen Royal Pass.
Önce RP'den al.
Buradan hepsini al. Buradan da ha BPS yetmedi. Tamam buradan da hepsini al. Bir adım daha zıplatabiliyorum, en azından sayıyı görebileceğim. 80 buraya lazım. 180 tane mi alacağım gerçekten? Onu shop'tan mı alıyorduk?
Gerçekten boya mı arıyoruz şu an ya?
Evet.
Shop'ta vardı galiba.
Arkadaşlar bu videoyu izleyen şu an canlı yayındaki herkese en büyük duamdır.
Genelde zengin hesapların yaşadığı problem.
İnşallah tek derdiniz boyanızın olmaması. İnşallah tek derdiniz bu olur. Tamam shop'a gel. Buradan kaç tane? Oo, gümüş parçacık alıyor lan. Oha! Ha 10 tane alıyormuş buradan.
O da sınırlı.
Bize 180 tane mi lazımdı? Hop. Ne bir fazla ne bir... Aa orada biraz daha vardı ama yetti herhalde. Dur bakayım. Kaç UC gitti?
6800 UC.
Ne? Ciddi misin?
Ne olacak be abi?
Olmuş. <laughs>
Nedir ya?
Bu arada çok doğru bir sayıyla almışım. Güzel. Şu anda bu silahı da fulllemiş oluyoruz. Kendi hesabımda fullleyememiştim. Allah'ıma şükür burada da fullledik. Bir de Hanı Spin'den birazcık bir şeyler çıkart diyordu galiba bana. Ha yok, malzeme sandığından. Dur şurada.
Yok yok, oradan da var çıkartamadıkları.
Bu arada arkadaşlar bu hesap o kadar full ki bu geldiği gibi fullenmiş. Yani öyle diyeyim. Hanı Spin'den ne vardı Memo?
Orada bak, satın ala tıkla aşağıdan. O Kar 98'i düşürememiş bak.
Kask yok. Kar yok. Kask yok. Karla kaskı almamız lazım. Kafalık yokmuş burada.
Değil misin sen?
Burada kar da yok oğlum zaten. Bizim burada parçacığa ihtiyacımız var bir tek.
Aynen coin almamız lazım.
Tamam biz buradan bir coin kasmaya çalışalım. Ne çıktığına bile bakmıyorum artık ya. Kanka bence buraya bu kadar ucuya basmamalı ya bu hesap. Bence bunu al geç.
İyi.
Güzel. Kafalığı da aldım.
Kafayı aldık.
Pembe tüylü kafaya aldık. Bu kar 98'i alalım mı chat? Ya bir 10.000 UC 15.000 UC'ye buraya basmalı mıyız sizce?
Bence de gereksiz bu arada. Çünkü bir dünya
Değmez gibi bir sürü kar Var ya aynen.
Aa, M4'ün eklentisini fulle yazmış chat. Chat, siz bir dehasınız.
Mantıklı, çok mantıklı.
Siz bir dehasınız. Yemin ediyorum benim izleyicim bir deha ya. Nerede? Bak ben geri zekalıyım ama.
Vallahi ekipten biri gibi.
Heh, buldum laboratuvar. M4. Bunu hemen. Bunu ama böyle alayını almıyorum. Belki çocuk Ümit mi yazdı? Aa, Ümit yazmış. Kar 98 kalsın abi demiş. Bak bence de. Tamam. Ümit'ciğim bunları alıyorum senin için. Kardeşim bir sakıncası yoksa. Buradan bir kompo al. Bir M4'ü fullleyelim. Hani şey olarak kullandığımız M4'te. Şimdi Ümit'in tipte Ümit 3x sprey atıyor gibi geldi bana. Anca bir 3x.
Ay yakıştı. Yakıştı bu arada.
Ümit'e bir 3x yakışır. Şarjörü bizim gibi uzatılmış hızlıdır kardeşimin. Tutamak da bunu bir kere aldık. Bak Ümit dikeyi iyi olduğunu düşünüyor. Ama aslında M4'e en yakışan açılıdır. O yüzden ben yine de dikey alacağım. Dikeyi de aldım. <laughs> Ne anlattım az önce? <laughs> Daha M4'ü de çözdük abi.
<chuckles>
M4'te okeylendi. Oradaki kar 98 salıyorduk. Malzeme sandığı. Hayatımda malzeme sandığına UC harcayacaksın deseler küfür ederdim bak. Gerçekten hayatım boyunca malzeme sandığına UC harcadım mı lan? Harcamadım diye hatırlıyorum ama ilk defa,
Yanlışlıkla harcamıştık geçen bir videoda.
Yanlışlıkla harcamıştık evet.
ama öyle kasıtlı olarak basmadık buraya para.
Fatih Bey bu arada aşağıda 7 tane garantimiz var.
Biliyorum biliyorum, onu bekletiyorum. Şuradan bir tur vurayım. Bunu geç demeyeceğim. Malzeme sandığını böyle düz izleyeceğim ya. Bak.
Şu anda G harcıyor bir de.
Şu an G'den mi gidiyor? UC'ye gitmedi mi?
Evet. Yok.
Oğlum. Aa, harbi G'ye gidiyor lan. Ruh! Aa, ego tavası için harcadım. Helal lan izleyiciler. Siz var ya kralsınız. Burada geç. Oğlum. UC'ye gerek yok ki burada G parasıyla. Aha, göz bandını çıkarttım.
A, çıktı.
Daha hala UC harcamıyorum hesapta.
Abi G parası ne kadar var? Bittikten sonra mı UC alıyor?
Kanka bence bitti, otomatik olarak UC alıyor.
Bence otomatik UC ile alıyor. Baksana UC'ye. G falan yok çünkü.
UC 63K.
UC'nin 63 mü?
Kaçtı ki benim demek? Ha.
Şu an UC yiyor galiba.
70 küsürdü.
Tamam, şu an UC yiyormuşum, okey. Burada 10 tane hakkım var arkadaşlar. Ama bizim istediğimiz kıyafet bu. Ama bu garanti ödül de onu vermiyor.
Aynen.
Kafasını veriyorum.
Evet, kafasını veriyor.
Aa, dolandırıcılığa bak.
Kırmızı öğe vermiyor çünkü orada kanka.
Tabii canım.
Yazıklar olsun ya. Vallahi dolandırıcılık ha. Hadi aslanım. Hadi koçum. Hadi yiğidim. Vermiyor lan.
Pati Bey bir dursanız.
Kanka o bu arada kırmızı öğe o. Yani öyle kolay bir şey değil.
Oğlum bana hangi kırmızı artistik yapabilir ya?
Ya hayırdır ya?
Bak illa bana bunu yaptıracaksın.
Drop'un üzerinden aşağı atlayan.
Onu açma, o konu birazcık zarar.
<chuckles>
Bak şimdi izle.
<laughs>
Ümit senin için kardeşim. Zaten hesap senin. Başkası için olamaz da. Ver. O arayı biliyorum.
Kaldı.
Ümit senin için kardeşim. İlk defa açıyorum. Olmadı ama olmadı ama ben bunu bak oğlum bu kırmızı öğeyi çıkartmak zor ha.
Abi sen.
Ümit emin misin kanka? Kanka bak eminsin değil mi? Başaramayabiliriz çünkü. Allah'tan her açışta 270 UC'ye gidiyor. UC'ye gidiyor gibi hissetmiyor insan kendini ama.
270 mi gidiyor emin misin?
Evet.
Bak ya o kadar 1,5 saattir açıyoruz. Dur şurada bir şansımızı kullanalım bari ya. Buradan bir şeyler alalım. Da bütün seti. Şapkasını çıkarttım. Bir dakika. Şapkası geldi şimdi. Aklı başına şimdi geldi. Bak bak. Gelmemiş. Dur Ümit yazmış. 5K daha ez abi, daha açma diyor. Tamam 55K'da bırakıyorum kardeşim. 55K'da malzeme tırtosunu bırakıyorum. Ama ben inanıyorum bunu başaracağız. Bunu başaracağız, merak etme. Kanka hesap çok dolu olduğu için acaba şey diyor olabilir mi? Kardeş bu sana gerek yok falan diyor olabilir mi?
Yeter daha.
Bak gerçekten vermiyor. Şapkası çıktı, kıyafetini zaten çok sevmiyorsun sen gibi geliyor kanka bana. Doğru düşündüm değil mi? Buradan şunları bir alayım, ödülleri. Yine kafalı çıktı. Ya şu an var ya bu videoyu, bu yayını izleyenlerin ağzının dilinin damağı kurudu ya. Bunlar nasıl millet şu an çıldırıyor muhtemelen herkes. Kaç tane oldu oğlum? Açıyorum açıyorum bitmiyor. Bak bu kıyafet var ya. Hadi! Süvari başlığını da aldık. Güzel. Güzel. Onu da çıkartmak güzel oldu. Kaç kaldı? Oğlum daha 3 tane var. Evet azıcık ben şunu açıyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş şunu açacağım. Tamam. Son 1.5K. Çato ben lütfen bir enerji yollar mısınız bana kardeşim?
Efendim.
Yolla enerji.
Aşağıya geliyorum o zaman.
<laughs> Gerek yok o kadar.
En aşağıya geliyorum o zaman.
<laughs> O kadar da gerek.
Hayır.
Bu Caner için.
Baba yarlık.
<laughs> Bana da öyle geliyor.
Ben o kadar güvenmiyorum ki.
Bir dakika, onlar için açıyorsun. Benim kendi aşağı inip açma imkanım var.
Sana kıyamıyorum.
Onlar için aç, geliyorum.
Sana kıyamıyorum. Sana İneceğim mi aşağı?
Yoldan bir şey istiyor mu? Yolluk lazım mı?
İçecek getir.
Adam su istese getirmezsin.
Tamam.
Geçen getirmemiştin.
İçecek getir.
Evet.
Memo bu senin için kardeşim.
Buyur kardeşim, çıktı.
Ver.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Buradan çıksın. Royal Pass çekilişini 2 katına çıkartıyorum.
Hadi bakayım.
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı.
Çıktı bak.
İyi izleyen hep çıktı ama.
Aa, kalıcı.
Vallahi bir tırstım ha. Vallahi bir tırstım ha. Yok tamam. Sonuncuyu çatıya açtırıyorum.
Aga be.
Ben şunları bir ezeyim. Buradan yalandan açayım. Tamam bundan çıkartmıştık zaten. Çatom tek şansın var kardeşim. Kardeşim yapıştır.
Ver abi.
Yapıştır.
Mesela.
Ne o? Ne bu? Bu hareketin anlamı ne?
Bir şeyler. Bu hareketin anlamı nasıl totem şey yapılır?
<laughs> Ha. Çıktı mı şimdi?
Aşk kışkın taktiği bunları.
Çıktı mı şimdi?
Nasipte varsa bilmiyoruz.
<laughs>
Evet. Ben bunu çok seviyorum çünkü.
Hayır!
Hayır hayır yok.
Oğlum! Ya adam istemedi harcamanı ya.
Kim istemedi?
E sahibisin.
Ümit Bey abi ayakkabı iptal.
<laughs>
Ayakkabı iptal, kırmızı suya geldi. Nerede?
Ya oğlum neden ekstra açtın ya? Seni Allah bildiği gibi yapsın ya. Seni Allah davul etsin ya.
Yazıklar olsun bana.
Şimdi en keyifli zamana geldik arkadaşlar. Bu işin en keyifli zamanına geldik. Bedavaları açmaya. Şimdi videonun en keyifli zamanı. Gel buraya. Oh, 324 tane parçayı bir gönül rahatlığıyla birleştir. Oh. Vallahi oh. Aa, 102 tane premium varmış. Lan bir dakika.
Ha, premium yok kanka, bir şey bak.
Ama premium yok. Evet ben ikna oldum kankacığım. Burada malzeme parçacığı yok muymuş?
<laughs> Evet evet.
Malzeme sandığının. Ben de malzeme sandığının parçacığından başka bir şey yok.
Yemiş herhalde ya.
Burada malzeme sandığı yok. O zaman klasik sandığa 53 tane basmaya var mıyız? Buz Diyarı M4 çıkarttım.
Yok mu?
Bak Rezal'ın Buz Diyarı M4 çıkarttım.
Çıkmadı. Bekle. Bak şimdi.
Çıkar çıkar.
Bak şimdi. Çıktı. Buz diyarı çıktı. Çıkmadı. Çıkabilir. Bu arada biri arabaları göster demiş. Arabaları göstereceğim şimdi.
Evet.
Oğlum bu nasıl kutu? Hadi yedim. Hadi bir buz diyarı be. Bir parçacık şovu yapalım Ümit'e. Hadi be yiğidim. Oğlum biz beleşten iyi şeyler çıkartırız. Biz acaba kendimize mi beleşten iyi şeyler çıkartıyoruz hep?
Ya fakir hesapta fakir
Evet evet.
Başkası...
şey.
Maddi durumla alakalı muhtemelen.
<laughs> Muhtemelen. Şu 3 tane çok seri basacağım.
<chuckles>
Bir dakika. 3 tane açmayacağım. Teklilerden ben bedavadan hep çıkart. Oha! Güzel set çıkartmıştım ha. Tamam. Buradan babayı aldık.
Kesin yoktur.
Şu an canlı yayındaki izleyicilerimiz arabaları görmek istedi. Vallahi iyi hatırlattın ha. Burada tabii ki full bir arabamız mevcut. Fullenmiş bir haliyle. Tipini beğenmedim. Ben bu arabanın tipini beğenmedim kardeşim. Ama tekerleğini çok beğendim.
Çok sade olmuş.
Çok sade olmuş. Çok normal bir araba gibi yapmışsın. Bu var. Bunlar var. Aa bunu fullemiş. Ben bunu fullleyememiştim. Param yoktu. Bunlar var. Bunlar mı var lan? Bunlar ne? Bunlar nereden çıkıyor oğlum? Lan bu nereden geliyor?
En beğendiğim şu beyazı yalnız var ya.
Bu mu?
Çok beğeniyorum ben.
Yok mu oğlum bu? Aha! Çato bizde olan yok. Vallahi bizde olan yok.
A, tahtalı.
Bir alttakinde değil mi o?
Tahta olan yok.
Aa, tahtalı yok bizdeki.
Tahta olan yok. Ahşap olan o tahta olan arabadan yokmuş. İçimiz bir tık rahat etti Allah'tan. Bizde olan onda olmayan bir şey bulduk. Burada arabalarda başka var mı bilmiyorum. Pick-up'larda desem. Ha bir tek bunda var, bu bizde var Allah'a şükür. Oha!
Sendekinde yok.
Oha!
Oha bu bal kabaklı ilk kez gördüm lan ben.
Balkabağı çok iyi. Köpek balığı bu çok güzel.
Evet, bu çok güzel pati çıkartamamış. Varmış demek.
Hani yoktu lan? Ağzımı açmadım.
Aga be.
Çok sevindim. Ağzımı açmadım ya. Hani yoktu? Ama polis arabası yok. Bak onu yakaladım. Oy bu neymiş? Çok güzelmiş ha.
Bu çok güzel.
Wow, bu da çok güzelmiş. Bu ben Sub-Zero'da vardı
Bu mükemmel ya.
Bu inanılmaz iyi.
galiba. Buna çok kıskanıyordum onu.
Ali ya şeyde Doh'ta da var bu.
Doğu'da da mı?
Abi link kardeşim şey.
Of oğlum bu ne?
O ne?
<laughs> Çok güzelmiş.
O ne?
Ay bu yeni gelen. Bu çok tatlı.
Evet bu yeni gelen sandıkta bununki.
Bu inanılmaz tatlı ya. Abi valla. Ya ne diyeceğimi bilmiyorum. Hesap full artı full zaten. Ya bu da var. <laughs> Kıskandım bu bende de. Başka burada bunlar hep onda da var. Bunlar bu neymiş lan böyle?
Çok güzel.
Oha.
Aa.
Şey değil mi?
Ha bu Beril de bendeki Beril'in sandığında vardı bunlar.
Beril'in deseni.
Aynen.
Abi bu da çok güzelmiş ya. Bu arada taksi deseni de yok. Allah'ıma şükür. Ersin'de olan araba var ama. İyi, Ersin'de olan bende rekabet. Tamam bende ama bu bende de yok. Anasını satayım böyle işin. <laughs> Ya Allah. Hesap full artı full. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi davran ve çekilişe katılmayı sakın unutma. Bay bay.